Müslümanlar, hacılar, hocalar, Araplar, zenciler, ne bileyim normal insanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. iki yüz K'ya golf satıyor lan biri, nerede satıyor? Oyuna galiba güncelleme geldi. Şöyle görüyorsunuz yazılar falan bir değişik olmuş, değişmiş yazılar. Güncelleme mi geldi lan harbiden yoksa oyuna? Neyse işte şimdi arkadaş galiba golf satacak da şu arkadaşın şuradan öncelikle bir çıkıp gitmesi lazım bu arkadaşın burada araba satması için. Şu arkadaşa bir yardımcı olalım. Birader çekil ya. Hanımefendi arabanızı oradan çekebilir misiniz? Anonsumuza neden cevap vermiyorsunuz? Yok aga, adam vallahi arabasını çekmiyor. Birader yardım etmeye geldim sana şöyle. Şöyle adamın arabasını bir çekelim. Benim o golfü çünkü acilen bir almam gerekiyor abi. Lan birader çekil işte, görmüyor musun? İstemiyoruz arabanı burada. Bu kadar da yüzsüz olunmaz ya. Vay aga, Honda'yla bunu takas edelim, ne diyorsunuz? Bence edelim aga. Edelim gitsin hatta. Tamam, şu anda Honda ile Audi'yi takas ettik. Güzel yani, bayağı güzel bir ticaret oldu. Ama öncelikle bizim eksik ya da unuttuğumuz bir şey var. Onu bir yapalım öncelikle. Tabii ki de burgeri tavaf etmek de o ne oldu lan, ışınlandı adam. Evet şu anda burgeri tavaf ediyoruz ve bizim gibi bir arkadaş daha burgeri tavaf etti. Onunla beraber hacı olduk. Güzel, ne mutlu hacı diyene. Abla şuradan bir çık da şu golf bir arabasını satsın bana ya. Aga bence oyuna güncelleme gelmiş lan sanki. Ne bileyim oğlum, şu üstteki yazılar böyle değildi. Ben böyle hatırlamıyorum oyunu. Birader ne yapıyorsun burada? Sen bize ne yapmaya çalışıyorsun acaba? Tamam arkadaş bizi saldı. Namusumuz elimizden gitme. Şöyle devam edelim. Üf, arabaya bak lan, mükemmel ha. Adamın modifiye etme tarzına bayıldım da arkayı niye böyle yapmış lan? Lastikler niye böyle? Bu arabaya bence hiç yakışmamış böyle şeyler. Evet, arabanın elini yüzünü birazcık toparladıktan sonra araba gayet hoş ve güzel oldu bence de. Şu arabanın üstünde şöyle bir sunroof var mıydı lan acaba? Onu arkadaşın kendisi de takmış olabilir ya. Burada doğru düzgün araba yok lan alınacak. Şurada birisi arabasını bir milyona mı satıyor da biz de o arabadan olduğundan dolayı şu anda o arabayı almayacağız. Ha olur ki şöyle bir Jeep satılırsa onu tabii ki de alırız. Audi efendi arabası diye geçiyor ha. Bunu da size söyleyeyim de. Burada bir tane daha Audi var ama bizim Audi'miz onunkinden daha güzel. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Birbirinizin üstüne çıkmayın ha. Arkadaşlar ar namus kalmamış burada. Şu yeni aracımızı öncelikle şöyle bir burger tavaf edelim. Evet, sonra arabayı şöyle şuraya park edelim ve aracı stop edip arabadan bir inelim. Kilitleyelim arabamızı ve Audi'miz varken biz yine de dilenmeye gidelim. Çünkü para yok. Para olmayınca ne oluyor? Paramız olmuyor. Aha geliyor kral. Oğlum mükemmel adamın arabası ya. Abi çocuklarım evde aç da bir elli lira ver de bir Nutella alayım be abi. Abi adam koşarak yalnız senden daha hızlı gitti. Sen ne yapıyorsun burada böyle? Şeytana emanet ol lan, bana para vermedin. Onun için seni şeytana emanet ediyorum. Burada Kara Osman mı ne lan bu, bu adamın adı ne ya? Bize buradan ekmek yok aga. Arkadaşlar dileniyoruz ve para almaya devam ediyoruz insanlardan. Paket maket yok yeğenim. Bu direkt kayış edition. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm abi. Abi selamünaleyküm. Bir, bir beş lira çıkar mısın abi? Arkanda Çin yazıları var lan, bu korona hareketi. Biraderler siz ne yapıyorsunuz? Oha lan ne yapıyorsunuz? Kanka sakin ol lan, tamam anladık biraz şeymişsin de yani bu kadar da şey olmaz, anlatabiliyor muyum? Yani biraz şey ol aga ya, bir hareketlerine dikkat. Aa memurum gelmiş lan. Memurum siz nerelerdeydiniz böyle ya? Ben sizi çok özledim ama. Ama kafanızın içini görebiliyorum. Bu sıkıntı olmaz değil mi sizin için?
Aga B S T M diye birisi dedi ki tamam bekle arkadaşlık atayım gel dedi. Burada güzelim bir araba satılıyor da bizim paramız yetmez lan buna. Gerçi biz bunu alsak bile kapının önünde koymaya bırakırız. Gelir çarparlar falan, bunun parası çok şeydir aga. Oğlum bu araba tam vututuluk bir araba değil mi? Çok güzel lan. Evet, dilenmeye geldik, adamın odasına zor güç girdik arkadaşlar. Şu anda bir tane araba aldık yani şu anlık bir sıkıntımız yok ama tabi birden fazlası neden olmasın. Şu anda bir tane arkadaş buldum, ondan dilenmeye gidiyorum. Bana araba verecek sözde. Ne kadar sözde durur bilmiyorum ama yine de gideceğiz, bakacağız, dilenmek sevaptır yani. Cennete gitmek istiyorsanız dilenin aga. Size şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer cennete gitmek istiyorsanız işleyebileceğiniz kadar günah işleyin. O ne? Bu ne aga böyle? Bana bunu mu verecek şimdi? Arkadaşlar yeni arabam hayırlı olsun. Arkadaşlar araba gerçekten de mükemmel. Sanki sene bin sekiz yüz elli altı bin dört yüz. Yeni aracımızı satın almış bulunmaktayız arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun hanemize. Dağı taşı deliyor resmen lan. Araba dönmüyor yalnız, öyle bir sıkıntı var. Arkadaşlar aracımız gerçekten de çok kaliteli. iki bin on sekiz bin dokuz yüz elli altı model. Mükemmel ya, şuna bak. Dayı şekil öldün ama ya. Arabaya yazık ettik. Daha yeni aldık. Kan oldu her tarafı ya. Birader uçurumdan aşağı gidiyor, ne yapıyorsun? Birader öldü lan az önce. Birader uçurumdan aşağı gittin yalnız ha, haberin olsun, öldün sanki. Lan adam gidiyor lan, biz de peşinden gidiyoruz. Allah'ım yardım et bize. Aga arabanın gitmediği yer yok ha. Yalnız dayı bizi köprü altına getirir lan. Ne olacak şimdi burada? Şimdi yeni aldığımız külüstür mülüstür arabaya hız denemesi yapacağız arkadaşlar. Lan araba tecavüze uğruyor, gitmiyor lan. Evet yüz otuz yaptı, yüz kırk yaptı. Arkadaş buna hız hileli dedi. Bakalım gerçekten de hız hileli mi? Aa ne oldu lan? Aa, siz şöyle mükemmel bir araba gördünüz mü arkadaşlar? Bana öncelikle onu bir söyleyin. Şu iç detay falan hangi arabada var lan? iki bin yirmi bir model arabada yok lan böylesi iç detaylar. Şu ibreye bak birader, şöylesi ibre hangi arabada var? Bana bunu söyleyin bir ya. Şaka maka araba mükemmel. Arkadaşlar aracımız yüz yirmi yaptı ibrede. Görüyor musunuz arkadaşlar? Lan araba yüz yirmide geçti. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Aga direksiyon yalnız kafamdan büyük lan, vücudumdan büyük. Bunu nasıl kullanıyorlarmış lan böyle? Ya eskilerin arabası sağlam olur yeğenim. Siz ne zannettiniz bunu? Şimdi insanlarla yarışlara falan gireceğiz arkadaşlar. Da biz yine mi aynı server'a geldik? Yine mi ya? Çekil lan, eskilerin arabasına yol ver lan. Bu senin şeyin oğlum. Bu senin neyindi lan? Bu senin geçmişin yeğenim. Sene bin dokuz yüz bilmem kaç işte, hatırlamıyorum. Arabalar tabi bulunmaz nimet arkadaşlar. Ben sekiz yüz elli yaşındayım. Yani öyle konuşuyorum size. Yoksa konuşmam yani. Bilmesem konuşmam. Biliyorum ki konuşuyorum değil mi? Sene sekiz yüz yirmi beş işte. Çok mu geriye gittik lan? Sene bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz elli altı işte, öyle söyleyeyim size. Yani bayağı eski. bin dokuz yüz beş bin değil. İşte uydurun işte aga kafanıza, anlatıyorum size. Siz ne yapacaksınız? O zamanlar işte böyle Ferrari'ler falan var. Koltuk ısıtmalı, benzinli dizel falan işte, sekiz silindir arabalar. Bir de bunlar var. Biz bundan aldık tabi. O zamanlar şey Ferrari beş T L'ydi. Böyle beş T L'yi veriyordunuz, Ferrari alıyordunuz. Bu da bin beş yüz trilyondu, öyle söyleyeyim. Biz de gittik bin beş yüz trilyona pahalı diye bunu aldık. E yani aldık, memnunuz biz bu arabamızda. Yani öyle söyleyeyim size. Araba araba gibi aynı. Güzel gidiyor, gaza basıyorsunuz şöyle böyle. Birader ne yaptın ya? Sen niye ikide bir yirmi beş yirmi beş yirmi beş Yazdım buraya. Niye böyle bir şey yaptın şimdi? Şu gerizekalı da sana alttan alttan, neyse oraya girmeyelim. Şimdi şu aracımıza bir burger tavaf edelim. Evet, bin beş yüz elli altı model arabamızla şöyle burger tavaf ettik. Şöyle devam edelim. Bak bizim zamanımızda bu arabalardan da vardı. O zaman da kötüydü. Şimdi de kötü. Dünya güzeli ya. Aga şu arabanın güzelliğine bak ya. Acaba yanlasam tekeri çıkar mı lan? Öyle bir korku var nedense şimdi de burada topluca bir şeyler dönüyor da anlamadım. Neyse anlamaya da gerek yok. Lan siz yokken bu araba vardı lan. Siz neyin artistliğini taslıyorsunuz lan? Bu araba olmasaydı B M W'si, Mercedes'i, Ford'u, Opel'i hiçbiri olmazdı lan. Aga küçücük smart bizim hırsımıza geçmeye çalışıyor lan. Ne oluyor lan burada? Yıllardır küllenmiş aşkın yok bende. Aşkın var mıydı yok muydu lan? O nasıl oluyor? Adam yukarıda telefon numarası bağladı. Kim arıyorsa arasından, beni ilgilendirmiyor. Yalnız söyleyeyim, benim telefon numaram değil ha. Arkadaşlar nostaljiler buraya toplandı ve nostalji nostalji takılıyoruz bu arkadaşlar. Gelin lan nostalji nostalji takılalım sizlerle. Şöyle döndürelim arabamızı şuradan. Şurada hala gerizekalı gerizekalı araba satanlar var. Onlara hiç bakmamıza bile gerek yok. Burada da şöyle araba satan var. Buraya da bakmamıza gerek yok. Oğlum şu araba mükemmel ya. Ha, biraz arkadaşın hırsına geçtik ama o kadar da olacak yani. Şurada da polis arabası var. Nostalji salan ama elimize geçirmekten de utanmaz. Şu arkadaşla bir burger tavaf edelim. Arkadaş Dubai'ye yanlışlıkla girmiş ya. Ha gerçi Dubai ona girmiş aga, o Dubai'ye girmemiş. Böyle bir sıkıntı var. Hadi birader hadi ya, senin bekleyeceğiz burada. Arkadaşlar bu hayatta ne kadar büyük bir kaza oturursanız canınız o kadar çok acır. Aa burada çekici satılıyor lan. Kimin lan bu çekici? Aa polis elimize verecek, yavaş gidelim. Lan aga nostaljiyi çarpmışız be. Şimdi oğlum bunun parası kaç T L ya? Aga eski durduğuna bakmayın lan, bunlar çok pahalı bir araba, öyle söyleyeyim size. Parçası olsun kendisi olsun bayağı pahalı bir araba. Oyunda böyle bedavaya yaptırdığımıza bakmayın. Sene bin dokuz yüz seksen işte, ben de yüz elli yaşındayım o zaman, öyle söyleyeyim. Şimdi o zaman şimdi kaç yaşında oluyorum lan? Hey, orayı karıştırmayın, yaşımızı falan karıştırmayın şimdi. O zamanlar yokluk vardı arkadaşlar. Açlığımızdan ölüyorduk. Hatta ben öldüm geri dirildim, öyle söyleyeyim size. Şu arkadaş kim? Tabi buradaki bebeler yokluk görmemişler. Ben yokluğun en çok şeyini gördüm yani. Açlıktan öldüm geri geldim sekiz defa. Bir kuruş için seksen yıl çalışıyorduk. Yani toplam insan ömrü de sekiz bin trilyonsa seksen yıl çalışıp bir kuruş kazanabiliyorsunuz. Ferrari'ler falan iki saniyede yüz yaparken bizim arabamız iki saniyede ibre fulluyor. Aga artistliğiniz kim anasını? Evet on beş bin abone olduk. Bunun için herkese teşekkür ederim. Nice yirmi bin lira falan filan işte öyle, şimdi duygu sömürüsü yapmayalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoya like atmak size kalmış bir şey ama tabi emeğimin karşılığını verirseniz beni mutlu etmiş olursunuz ama hiçbir şeyde zorunlu değilsiniz benim kanalımda. Herkes kafasına göre aga, benim gibi. Bu ne lan? Bu kaça satıyor birader? yetmiş dokuz K al gitsin lan, ucuza satıyor. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.